Anadolu, dünya üzerinde insanlar tarafından iskan edilen en eski topraklardan biri. Çevremize baktığımızda sayısız uygarlığın izlerini görüyoruz. Etrafımızda gördüğümüz her şey, yer şekilleri, dağlar, nehirler, ovalar eski insanlar tarafından biliniyordu, kullanılıyordu, tanınıyordu. Örneğin Kızılırmak'ın eski ismi Halis'ti. Tuzgöl'ün eski ismi Tata'ydı. Eski insanlarla sadece coğrafyayı paylaşmıyoruz. Onlarla aynı zamanda aynı gökyüzünü paylaşıyoruz. Eski Anadolulular bizden farklı bir gökyüzüne bakıyorlardı. En azından elektrik ışığıyla aydınlanmamış şehirlerde yaşıyorlardı. Hava kirliliği yoktu. Bizim göremediğimiz kadar çok yıldızı görüyorlardı. Parlak gezegenleri ve Samanyolu'nu hemen her gece görebiliyorlardı. Aradaki fark bu. Bizler bir bakıma teknolojiye kavuştuk ama gökyüzünü kaybettik. Eski insanlar her gece bu muhteşem manzarayı izleme şansına sahipler. Bizlerse senede bir veya iki defa bunu görebiliyoruz. Yıldızların ve gezegenlerin eski insanlar üzerinde, eski Anadolular üzerinde bir iz bıraktığına hiç şüphe yok. Bununla ilgili elimizde bir takım yazılı kayıtlar var. Örneğin Miletli Thales'in bir güneş tutulmasını önceden tahmin ettiğini yazıyor Herodot. Benzer şekilde İznikli Hipparkos'un bir yıldız kataloğu hazırladığını biliyoruz. Bir başka Anadolulu, Mersinli Aratos, şiirlerinde takım yıldızlardan bahsetmiş. Bunlar elimizde yazılı kayıt olanları. Bir de yazılı kayıt olmayanlar var. Örneğin bir heykeldeki ayrıntı. Efes Artemis'inin boynunda takım yıldızlardan oluşan bir kabartma var. Bir kolye kabartması var. Benzer şekilde Urfa Müzesi'nde Kral Nabonid'in stelinin üzerinde güneş ve ay betimlenmiş. O halde kimileri yazılı, kimileri yazılı olmayan pek çok iz bırakmışlar eski Anadolular. Aynı gökyüzüne bakıyoruz fakat bize çağlar öncesinden bir mesaj iletiyor bu insanlar. Kimileri yazılı, kimileri ise yazısız. Bunların hepsinin araştırılması gerekiyor. Çünkü bazıları oldukça şaşırtıcı sonuçlar veriyor. Örneğin Nemrut Dağı'ndaki aslan gibi. Henüz tam olarak neyi sembolize ettiğini bilmiyoruz. Bir takım kuramlarımız var. Ama büyük olasılıkla dünya üzerindeki en eski horoskop bu Nemrut Dağı'ndaki aslan. İlk defa 1882 yılında Karl Sester ve Otto Puchstein tarafından keşfedildi.
Bu dağın zirvesinde, Nemrut'un zirvesinde bir takım kalıntılar olduğunu duyan iki Alman, yerel kılavuzların eşliğinde dağa çıktıklarında inanılmaz bir şeyle karşılaştılar. Henüz tamamlanmamış, yarım bırakılmış bir kutsal alan vardı ve kutsal alanda aslanlar, kartallar, tanrı başları çeşitli yerlere dağılmış şekilde duruyordu. Ve tam ortada da Kral Antiochos'un tümülüsü, yığma taştan oluşturulmuş tümülüsü duruyordu. Oldukça gizemli bir yerdi çünkü iki kültürü bir araya getirmişti. Hem İran hem de Yunan kültürünün bir araya geldiği oldukça ilginç bir yerdi. Belli ki burayı yapanlar, yani eski Komageneliler, burada iki tane kültürün karışmasını istemişlerdi. Ve burada karşılaşılan heykeller ve kabartmalar içerisinde belki de en ilginci aslanlı kabartmaydı. Aslanlı kabartma yaklaşık 2 metre 40 santim genişliğinde, 1 metre 75 santim yüksekliğinde, 50 santim kalınlığında kireç taşı bir bloğa yapılmıştı. Üzerinde 19 tane yıldız bulunuyordu. Yıldızlar 8'er ışınla işaretlenmişti. 3 tane parlak gezegen 16 ışınla işaretlenmiş ve hilal evresinde bir ay yerleştirilmişti. En parlak yıldızın altında ki bu yıldızın adı Regulus'tur. İlk bakışta bunun bir horoskop olduğu belliydi. Aslan takım yıldızını gösteriyordu ve 3 tane gezegenin aslan takım yıldızı yönünde bir araya geldiğini gösteriyor olmalıydı. Otto Puchstein ve Karl Sessler'den bir yıl sonra bölgeye gelen Osman Hamdi Bey de aynı fikirdeydi. Bu bir horoskop olmalıydı. Parlak gezegenlerin ne olduğu üzerlerinde yazıyor. Örneğin Phaeton Dios, Zeus'un ışık saçanı Jüpiter gezegenini sembolize ediyor. Stilbon Apollonos, Apollon'un parlayanı Merkür gezegeni oluyor ve Proeis Heraklios, Herkül'ün ateş saçanı da Mars gezegeni oluyor. Yani Mars, Jüpiter ve Merkür'ün bir araya geldiğini gösteriyor bu kabartma. Hem de Aslan takım yıldızı yönünde bir araya geldiğini. Bu bir horoskop mu değil mi? Pek çoklarına göre bir horoskop ama aynı fikirde olmayanlar da var. Örneğin Alman arkeolog Dörner bunun sembolik olduğunu iddia ediyor. Şöyle ki ona göre hilal evresindeki Ay Komagene ülkesini, Regulus kralı Mitridates veya Antiochos, 3 tane parlak gezegende tanrıları sembolize ediyor. Dörner'e göre bu anıtı yapan Mitridates veya Antiochos, büyük olasılıkla oğul Antiochos, tanrılarla toprak arasındaki, ülke arasındaki konumunu gösteriyor. Yani Komagene ülkesi hilalin üzerinde kendisi duruyor, kendisinin üzerinde de tanrılar. Tanrılarla ülke arasındaki konumunu betimlemek için bu kabartmayı yapmış durumda. Dörner'in şöyle bir önerisi var. Diyor ki, eskiden horoskoplar ulu orta sergilenmezdi. Devlet sırrı olarak saklanırdı. Çünkü eğer bu bir horoskop olsaydı geleceğe yönelik iyi veya kötü işaretlerin olduğuna inanılırdı ve bu yüzden düşmanların görmesi istenmezdi. Dörner'in tezi bu.
Oldukça makul de geliyor ilk başta. Gerçekten horoskopların devlet sırrı olarak saklandığını biliyoruz. Ama eğer bu tamamen sembolikse, örneğin Venüs gezegeni nerede? Çünkü Venüs, Güneş ve Ay'dan sonra gökyüzündeki en parlak cisimdir. Venüs'ün ışığında insan gazete okuyabilir. Hatta kendi gölgesini görebilir. Eğer bu sembolik bir şeyse Venüs'ün en azından yer alması lazımdı. Veya hasat, bereket, tarımın tanrısı olan Satürn gezegeninin de burada betimlenmesi lazım ama onlar yok. Sadece 3 gezegen ve hilal evresinde ay var. Dahası bu gezegenler o kadar önemli ki Nemrut Dağı'nda gördüğümüz dev heykel başları bu gezegenleri sembolize ediyor. Jüpiter, Merkür ve Apollo'yu. Dahası hilal evresindeki ay da bir tanrıça başı olarak, Tike olarak yapılmış. Özetle Nemrut Dağı'ndaki tanrı başları bu gezegenler. Peki bu üç gezegenin Aslan takım yıldızı yönünde bir araya geldiği doğru olabilir mi? Olabilir, şöyle ki Merkür Güneş en yakın gezegen olduğundan Güneş çevresinde 88 günde dolanır. Mars Dünya'dan daha düşük bir yörüngede olduğundan 678 günde Güneş çevresinde dolanır. Jüpiter için bir yıl bizim yılımızda 12 yıl sürer. O halde bu üç cismin periyotları birbirinden çok farklı olan bu üç cismin bir araya gelmesi oldukça ender rastlanan bir olaydır. Dahası hilalin Regulus'un hemen altında gösteriliyor olması ve kıskaçlarının doğuya doğru dönük olması bize Aslan takım yıldızı batarken, yani Temmuz başında ayın hilal evresinde olmasından dolayı bu kabartmanın Temmuz başını gösterdiğini anlatıyor. Hilal evresindeki ay ancak Temmuz başında kıskaçları doğuya dönük şekilde Aslan takım yıldızı yönünde gözlenebilir. Buna göre ilk defa Paul Lehmann ve Otto Puchstein bu horoskopun neyi sembolize ettiğini, hangi tarihi gösterdiğini araştırdılar. Ve şu sonuca vardılar. Milattan önce 98 yılının 15 Temmuz'u. Ve bunun Kral Antiochos'un doğumu olduğunu iddia ettiler. Fakat kralın doğumu milattan önce 99 yılının daralığına denk geliyor. Arada 7 aylık bir fark var. Bu 7 aylık farkı açıklayabilmek için kralın ana karnına düşmüş olduğu tarih olduğunu önerdiler. Ve daha ilginci Kral Antiochos'un prematüre bir bebek olarak doğmuş olması gerektiğini öne sürdüler. Tabii ki Paul Lehmann ve Otto Puchstein'in zamanındaki hesaplama yöntemleri şimdiki gibi değildi. Şimdi elimizde bilgisayarlar var. Onlar bir şeyi dikkate almamıştı. O da güneşin konumu. Onu doğru hesaplayamamışlardı. Gezegenler gerçekten Aslan takım yıldızı yönünde bir araya geliyorlardı. Fakat bu bir araya gelme gündüz vakti gerçekleşiyordu. O yüzden Komagenelilerin bunu görmesi mümkün değil.
Daha sonraki çalışmalar 3 tane tarihi bize gösteriyor. Ve bu 3 tarih bir baba ile oğlun hikayesiyle örtüşüyor. Şöyle ki ilk elimizdeki tarih M.Ö. 109 yılının 14 Temmuz'u. Bu tarih Kral Mitridates Kallinikos'un taç giyme tarihi, bunu biliyoruz. Gerçekten Mitridates taç giyerken 3 parlak gezegen ve hilal evresindeki ay Aslan takım yıldızı yönündeymiş. O halde bu birinci tarih olarak kaydedilmesi gereken bir şey. Şaşırtıcı şekilde Mitridates'ten sonra oğlu Antiochos, ki Antiochos'un oldukça dindar olduğunu, astrolojiye inandığını gayet iyi biliyoruz. Hatta kutsal alanı yaptıran da Antiochos. Antiochos taç giyerken M.Ö. 62 yılının 7 Temmuz'unda da gezegenler ve hilal evresindeki ay Aslan takım yıldızı önünde bir aradaymış. O halde hem baba hem de oğul taç giyerlerken 3 tane parlak gezegen Aslan takım yıldızı önünde bir araya gelmişler. Bu gerçekten ilginç bir tesadüf. Dahası da var. Milattan önce 49 yılının 12 Temmuz'unda kutsal alanın yapımına başlandığı tarihte yine gezegenler bir aradaymış. O halde her üç tarihte bir arada burada resmedilmiş olabilir. Herhangi bir tanesi değil. Yani babanın veya oğlun taç giymesi değil, her üç tarihinde resmediyor olması lazım bu kabartmanın. Bununla ilgili şöyle ilginç bir durum daha var. Bu tarihler M.Ö. 100 yılı civarı Roma'nın etkisini arttırdığı yıllardı. Roma İmparatorluğu genişliyordu ve Anadolu'da yayılıyordu. Bu konuda pek çok kayıtlar var. İşte Pompey, daha sonra Julius Caesar'ın Anadolu seferleri gayet iyi biliniyor. Anadolu'da tahtını korumak isteyen her kral Romalılara haracını vermek zorundaydı. Herkes bir bakıma Roma'nın esiri durumundaydı. Eğer birisi tahta kalmak istiyorsa bunu Roma'nın inayetine borçluydu. Burada büyük olasılıkla Kral Antiochos şunu vurgulamaya çalışıyor. Kendisi bir vassal kral, bunu da herkes biliyor. Fakat şunu söylemeye çalışıyor. Hem babam hem de ben taç giyerken tanrıların onaylayan bakışları altında taç giydik. Burada olmamızı Romalıların iyi niyetine, Romalıların bize tolerans göstermesine değil, tanrıların onayına borçluyuz. Bu yüzden kutsal alanda bu tanrılar ve bu kabartma özel bir yer tutuyor. O halde burada vurgulanmak istenen mesaj oldukça siyasi, oldukça dini aynı zamanda. Bu kabartma Anadolu'daki en ilginç arkeoastronomik bulgulardan bir tanesi. Büyük olasılıkla dünyadaki en eski horoskop. Çünkü dünya üzerinde pek çok yıldız haritaları var. Örneğin Dendera Tapınağı'nın tavanı ki şu anda Louvre Müzesi'nde sergileniyor. O da bir yıldız haritası. Fakat gezegenlerin konumunu gösteren bir horoskop değil. Bu yüzden Nemrut Dağı'ndaki horoskop bildiğimiz dünya üzerindeki en eski horoskop, gezegenleri ve takım yıldızı bir arada gösteren. Bu bakımdan çok çok kıymetli.
Maalesef horoskop yerine yerleştirildiğinde 1980'lerin ortasında yerine yerleştiren arkeologlar bir şeyi dikkate almadılar. Kar yağdığında tümülüsün üzerine, kar yüzünden, karın ağırlığı yüzünden horoskop yüzü koyun yere düştü ve büyük oranda hasar aldı. Şu anda kendisi için yaptırılmış kapalı bir mekanın içerisinde koruma altına alınmış durumda. Bu yüzden Nemrut Dağı'nın zirvesine çıkıldığında aslanlı horoskop görülemiyor. Horoskopun replikaları var. Bunlardan bir tanesi Berlin'de, bir tanesi Amsterdam'da. Türkiye'de yer alan replika İstek Belde Okulları Astronomi Müzesi'nde sergilenmekte. Şu anda arkamda duran replika. Türkiye'de aslını bozulmamış, kırılmamış haliyle görebileceğiniz tek yer. Aslanlı horoskop Anadolu'da keşfedilmeyi bekleyen sayısız arkeoastronomik bulgudan bir tanesi. Pek çok başka ipuçları var. Örneğin Yazılıkaya'daki 12 tane Hitit tanrısının ayın bir yıl içerisindeki 12 dolunaya denk gelmesini veya 12 defa yeni aya denk gelmesini öne sürenler var. Aynı şekilde Hititlerin başkenti Hattuşa'da duvarın üzerindeki işaretlerin bir takvimi gösterdiğini öne süren yeni bir makale yayınlandı. Dahası eski tapınakların kapılarının doğrultusunun belli yıldızların belli mevsimlerde yükseldikleri yönü gösterdiği düşünülüyor. Bu konuda uzun bir süredir 1910'lardan beri çeşitli öneriler var. Fakat yakın zamanda işte bilgisayarlar veya daha hassas GPS'li ölçüm yöntemleri sayesinde bu konuda bayağı bir ilerleme kaydedildi. Özetle etrafımıza baktığımız her yerde eski insanlardan kalan bütün bu mimari kalıntılarda astronomik ipuçları da var. Olmaması hatta imkansız. Çünkü Strabo coğrafyasında her bir mimarın aynı zamanda gök cisimlerinin hareketlerini takip eden bir gökbilimci olması gerektiğini de söylüyor. O halde pek çok eski tapınak, kült merkezi, heykel, heykellerdeki ayrıntılar, bütün bunların dikkatli incelenmesi gerekiyor. Çünkü bunlar sadece estetik amaçlarla değil, bazen astronomik bir mesajı vermek üzere yapılmış durumdalar. Önümüzde henüz keşfedilmemiş geniş bir alan var. Arkeoastronomi. Bundan sonra bu konuda pek çok çalışmanın yapılması gerekiyor. Çünkü Türkiye keşfedilmemiş büyük bir maden durumunda.